Kim şu? Hadi git.
Ben OB ben OB. Ben gidiyorum.
Hadi git git. 2 yaşındayım. Evim arabam var. Taliplerimi bekliyorum. Kesinlikle korkmuyorum hiçbir şeyden. Korkusuz bir darayım. Toksik kralım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Merhabalar, ben Emirhan. 20 yaşındayım. Balıkesir'de oturuyorum. Önüme geleni tokatlamaya hazırım. Herkese başarılar.
Ömer Faruk Hacı Salioğlu, A soyundan gelen kardeşim, kendini tanıtır mısın?
Ben Züğürt ağalardan. Oğuz abi oyun var dedi, geldik. Yoksa işim olmaz.
Evet. Allah'ım, lanetli evde başımıza gelecek musibetlerden sen bizi koru. Ya Rabbim, hayalet denilen şerefsiz mahluğu bir an önce yok etmemizi sağla. Allah'ım, sana güvendik, sana sığındık. Amin.
İttina sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Kanka çünkü tek tek yapıyorsunuz. Sinirleniyor amına koyayım.
Ya onun sinirinde onu da
Ya buraya kim bırakacağım?
Bağırma lan milletin içinde!
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ben gidiyorum.
Hadi git git.
Ananı. Aa, oğlum burada.
Oğlum neredesiniz abi?
Tutunca bir şey
Hayır hayır, sinirleniyor.
Abi. Ne oluyor abi?
Abi dur ben dışarı çıkayım dur. Oğuz abi.
Ananı bak ne oluyor abi? Ses var, görüntü yok.
Oğlum nasıl biri kalmadı? 4 keçi vardı. Birini Hasan daha önceden yaktı. Keçiyi kaçırdınız değil mi? Allah sizi kahretsin.
Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol.
O kadar korktukları kadar bir oyun değil. Ya millet
Bu oyunlar günah günah. Kara iç saran bro.
Leader of demonic local cult, the Watchers of Azazel, has not been seen for weeks.
Yani korkan
After her success.
Geldi, aha birini yakalayacağım. Kimi yakaladı?
Kaç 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 kaç.
Ha birini
<laughs> Geçeri biraz Oğuz abi.
Benim peşimde. Benim peşimde.
Aa, tekrar kaçıncı tur
Benim peşimde. Aa!
Koşup dursan peşimde, peşimde, peşimde. Ulaşamaz peşimde.
Bir gelir misin buraya Oğuzhan Bey?
Bir dakika, saman ben de alayım bir tane. Geliyorum. Geldim. Geldim geldim.
Şuradaki kağıdı okur musun?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Hacı.
Merhaba lan piç.
Anam. Orospu çocuğu.
Aa, ben bir keçi buldum.
Anan avrat.
Sıçtım.
Gel buraya. Gel buraya keçi.
Ya niye öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Arkadaşlar köyümüze hoş geldiniz.
Bu ablamız Azrail'i mi çağırıyormuş?
Evet, Azrail'i çağırıp ayinler yapıyormuş daha öncesinde. Sonra Allah belasını vermiş.
Abi sen misin Oğuz abi?
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayin vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar.
İlk önce şuraya gidip bir konuşmamızı yapalım. Sayın Hayalet Hanım, amacımız çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil. Sadece kayıt alıp gideceğiz. Allah'ın selamıyla geldik. Ben Zova Zvorlord'den Zoverlord, yani Zan Zavus arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Ne kadar komik ya.
Oğlum neredeydi? Çıkış neredeydi?
Gel.
Oğlum çıkış neredeydi?
Neredesin? Tek dolaşıyorsun.
Kanka ben benzini ananı avradım, bir şey çıkıyor burada. Lan! Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal Ya, Müslümanız lan biz, kendine gel.
Oğlum ne oldu?
Ofisin
Müslüman uyuma.
Oğlum bir şey iyi mi?
Oğlum kapalı ona ultraviyolet.
Ananı avradım.
Gerizekalı.
Ya. Allah yardım etsin. Bağırma lan. Kulağımın dibinde.
Bağırma motor! Lan motoru ne bağırma? Lan motoru bağırma sana!
İçinde saklanacağım. Kadın birinizin
Ya ananı sikeyim. Yakaladı beni, yakaladı, sizin yakacağınız tek tek keçileri sikeyim şimdi ya.
Hey! Fuck you, fuck you, and especially fuck you.
Kit var mı burada ama?
Ananı avradım.
Abi bir kişi daha yap.
Beni de yakalar, beni de yakalar. Kit bul, o oradan çıksın, ben geleceğim.
Gel. Ben birini koydum.
Yani senden haberi bir duruma kalsak
Gel.
Yak abi.
2 dakika yaşayamaz.
Yakıyorum. Yaktım. Hadi sıra sende. Alıyorum benzin.
Hey.
Aldım benzin.
Bekle abi.
İnce Alakurt takip için teşekkürler.
Uyansın.
Hoş geldin kardeşim.
Yak abi, yak abi.
Aa amına aa işte böyle. Siktir git lan. Bravo be beyler. Ha? Bravo be beyler.
Ne oldu, kazandık mı? Ama gelin beni kaldırın lütfen.
Bir şey diyeceğim.
Lan seni daha ne
Gelin beni.
Seni de
kaldırak ya?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları! İndirin! İndirin basmayanın anasını avradını lan!
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!